Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Hafsiş, Hafsiş. Bugün günlerden cumartesi, hafta sonu videosu çekiyorum size. Şu an saat 4'e 20 var, akşam 4'e 20 var. Evdeydik bu saate kadar, ne yapalım diye düşündük. Hava malum artık soğuk, kış geldi. Dün burada da Viyana'da Noel pazarları açıldı. Biz de şimdi Rathausplatz'a gidiyoruz. Viyana'nın en büyük, en güzel, en renkli Noel pazarına gidiyoruz. Saat 3'ten akşam 6'ya kadar da içeri alanda, yani kapalı alanda çocuklar için aktiviteler oluyormuş. Bizim zamanımızda biz okula gittiğimizde Noel kurabiyeler falan yaptırıyorlardı. İnternet sayfasında bulamadım neler yaptırıyorlar, ne ediyorlar. Şimdi gidip bir görelim. Bakalım, çocuklarımızı eğlendirmeye gidiyoruz. Onlar da nasıl mutlu, bakar mısınız? Yüzleri düştü çünkü kalın kocuk giymeyeceklermiş. Dedim evet, hava çok sıcak, kalın kocuk giydiriyorum ben size keyfime. Birazcık tartıştım kızlarımla. Bak, Hafsa'nın bakışı. Birazcık tartıştık kızlarla. Yüzleri düştü. Ama oraya varınca neşeleri yerine gelir. Hafsiş orada elma şekeri yiyecekmiş. Bir de çikolatalı çilek yiyecekmiş. Değil mi Hafsa? Evet. Hafsa biraz böyle yumuşamaya niyetli de ablasına baktıkça hemen geri sertleşiyor, sinir oluyor. <laughs> Neyse, ben onların gönüllerini alırım. Böyle arkadaşlar, şimdi Noel pazarına gidiyoruz. Akşam gitmesi daha güzel olurdu. Normalde ışıklandırmaları falan daha bir değişik atmosfer oluyor. Ama maalesef çocuklar için saat 6'ya kadar olduğundan dolayı biz biraz erken gidiyoruz. Bakalım. Eğer güzel, yani saat de 4'e geliyor gerçi, evet, belki de kararır. Onlar yapana kadar, oynayana kadar kararmış olur. Ondan sonra dışarıda biraz pazarda da dolanırız. Sonra artık eve geliriz. Bugün acayip canım böyle arkadaşlar, canınız çekmesin, hakkınızı helal edin, böyle yoğurtlu salçalı makarna istiyor. Eve geldiğimde onu yapıp inşallah onu yiyeceğiz. Benimkiler gerçi onu sevmiyorlar ama onlara da yumurtalı salçalı makarna yaparım artık. Bugün de ne söylenip duruyorsun ya? Bu da işte babasının kızları, bak görüyorsunuz mu? Ben bunların iyiliklerini düşünüyorum. Bunları eğlendirmeye götürüyorum. Bunların bana yaptığına bakın işte. Nankörler işte böyle. Hafsa, barıştık mı annem? Bak. Hafsa şimdi başka ya valla. Hemen hemen annesiyle barıştı. Ona ben çilekli çikolatalı çilek alacağım. Esna'ya da alacağım ben annem. Esna hiç dönüyor mu?
Esna biraz serttir. Esna hemen yumuşamaz. Biraz siniri geçmesi lazım. Ama Hafsa öyle değil. Beş parmağın beşi de aynı değil maalesef arkadaşlar. Böyle hadi neyse uzatmayayım. Biz gidiyoruz bakalım. İnşallah park yeri de buluruz. Hallederiz. Ondan sonra hep birlikte gezeriz. Gerçi dün açıldı ya, bugün kesin ana baba günü. Bugün cumartesi de. Bakalım neler yapabileceğiz. İnşallah gittiğimizde pişman olmayız. Evet arkadaşlar, geldik. Bakın ışıkları falan da açmışlar hep. Biz ama şimdi şu binaya gireceğiz. O dediğim şeyler hep içeride. Yavaş yavaş kalabalıklaşmaya başlamış bile. Babangil nerede? Gittiler mi? Şimdi biz bir içeri doğru gidelim. Ha, oradalarmış. Ondan sonra çıkınca da burayı gezeriz. Hava da kararmış olur. Size daha net çekerim. Bakın. En meşhur Viyana'nın bölgesindeyiz. Bakın şöyle pazarları kurmuşlar. Bayağı kalabalık. Bizimkilerin yanına gideyim. Şöyle biraz ışıkken göstereyim size. Böyle işte yılbaşında, kış aylarında burada böyle eğlenceler oluyor. Bir normalde hep olan bina arkadaşlar, orada normalde oluyordu ama maalesef orası inşaat olmuş. Diğer karşı tarafa almışlar galiba. Emin de değilim ama şuraya şöyle bir göstermek istedim size, bakın. Şu arkada da paten sürüyorlar. Paten sürme yeri böyle. Şöyle göstereyim dedim. Şimdi o karşı tarafa doğru yürüyeceğiz inşallah. Doğrudur yani gideceğimiz yer. Şimdi görevlilerin birine sordum ne tarafta diye, boşuna aramayalım diye. O gideceğimiz yerde normalde yanlış yermiş. Şimdi kalabalığın içine girdik. Karşı tarafa gidiyoruz. Üçgen şekilde yaptık. Şimdi üçüncü hedefe gidiyoruz bakalım. Soğuk. Daha bu havalar biraz daha iyi arkadaşlar. Böyle 12. ayda falan daha soğuk oluyor. Neyse biz bu havada gelmemiz daha iyi olmuş. Şurası mıydı ki? Şura karşı mı? Acaba? Ama şurayı diyor. Şurayı herhalde, gel. Gelin. Maalesef bulamadık. Eğer rastgele de denk gelirsek artık gireriz ama maalesef biz bulamadık. Şu karşı binadaydı normalde ama hep orası inşaat yapmışlar. Girilmiyor içeriye. Şöyle size etrafı göstereyim biraz arkadaşlar, bakın. Gösteremedim.
Böyle. Bir kestane alırız, patates alırız biz de. Yanlarına gidin. En sevdiğimiz patateslerden aldık arkadaşlar. Bunun Almancası Kartoffelpuffer, ezilmiş patates gibi bir şey, böyle bu şekilde geliyor. Yüzüne de tuz ve sarımsak sosu geliyor. Çok severim bunu yemesini. Ve kestanemiz sıcak sıcak. Kestanemizi aldık. Şimdi kestanemizi de yiyeceğiz. Ondan sonra ne yaparız bilmiyorum. Tutturdular bir de böyle çikolatalı şey alalım diye. Normalde çilekli istiyorlardı ama maalesef o kalmamış. O yüzden biz de böyle yaptık. Bu şekilde üzüldüm, çocuklarıma eğlendirmeye getirmiştim ama maalesef bulamadık orayı. Bakın hep böyle süslemişler. Kalp ışıklandırması var. Şimdi hava kararınca daha güzel olmaya başladı. Her yer ışık ışık. Şurada da kızların resmini çekeyim bir. Gelin hadi. Evet, bulduk arkadaşlar. Bakın burasıymış çocuklar için olan yer. Şurası kapalı alan. Şimdi buradan içeri gireceğiz. Nasıl gireceğiz? Şu taraftan mı? Ön taraftan mı giriyoruz? Hadi girelim. Ay bulduk, sevindim. Geldiğimize değdi. Oradan mı giriliyor? Oradan değil, diğer taraf kapı. Gel. Gel gel şurası. Ha burası, gelin. Şimdi böyle baykuşu boyayacaklar istedikleri gibi. Kumpara oluyormuş ondan sonra. Biraz derinden kesmen lazım. Ha, öyle evet. Heh, olmuyor mu? Dur bakayım bir. Hafsa, Eslina. Evet, çıktık arkadaşlar. Bakın kızlarım.
Şunları ben tutuyorum burada.
Neydi bunun adı Türkçesi? Kuş. Baykuşlarının eserleri. Hafsa bir tut annem, bir tut. Hafsa'nınki ve Esla'nınki.
Arkası. Ana o ağaçta puntelalı var arkası.
Hafsa'nın baykuşu hastaymış.
Benimki düzgün o.
Aynen.
Arkası.
Çok güzel yaptınız.
Arkası da böyle.
Evet, şimdi bir kere daha turlayacağız şu tarafı. Ondan sonra artık yavaş yavaş gidelim.
Anne.
Hava da iyice soğumaya başlamış.
Şey binebileceğiz
Bakalım sıra çoksa binemeyiz, tamam mı? Bekleyemem ben o kadar sıra.
O zaman gezelim.
Aynen, gezelim. Şimdi bir şu tarafı daha girelim.
Böyle bir yere bak.
Oradan bir dolanalım. Ondan sonra da artık yavaş yavaş gideriz.
Bak direkt eve gideceğiz. Pijamamızı girek. Biraz oturarak sonra patates yap tuzlu.
Tamam.
Ve demiştim ya o gelpli kray.
Tamam. İnşallah. Ve artık gidiyoruz arkadaşlar. Burayı bitirdik. Hadi. Hadi gidelim. Acayip kalabalık. Çok kalabalık. Hadi devam edin. Ne tarafta araba? Fark etmez. Şöyle dolanıp gidelim.
Gel buraya.
İnsanlar üst üste gidiyor sanki. Bir de yeni açıldığından dolayı ikinci gün ve hafta sonu doğal olarak çok kalabalık. Eve gitmedik arkadaşlar. Kocam bizi yemeğe getirdi. Yemek yemeye geldik. 10. Viyana'dayız şu an. Damak'ta. Şimdi yemek yiyeceğiz. Kızlar yemekten önce elma şekerlerini yiyorlar. Yemeyin dedim ama işte laf dinlemiyorlar. Neyse. Yemeklerimizi söyledik şimdi. Yemeklerimizi bekliyoruz. Gelsin inşallah. Afiyetle yeriz. Eve geldik arkadaşlar. Hemen battaniyenin altına girdim. Ve çay demledim. Sıcak sıcak şimdi çay içeceğiz. Yüksel de film açtı. Şimdi oturup film ve çayımızı içeceğiz.
Evet, son olarak da ayva hazırladım arkadaşlar. Ayva kestim. Bol limonlu ve tuzlu, gördüğünüz gibi ayvayı bu şekilde içemediyseniz muhakkak tavsiye ederim. Deneyin. Limon ve tuz çok güzel oluyor. Çok güzel gidiyor. Ayva genelde böyle kuru bir meyve olduğundan dolayı biliyorsunuz ama limon ve tuz ekleyince çok lezzetli oluyor. Muhakkak deneyin ve yiyin. Dünden kalan da nar varmış. Bunu da götüreyim. Bu da yenilsin. Meyveli. Bugünün kapanışını yapalım artık. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.